Balığımızı çekiyoruz.
Geldi. İçinde var mı?
Biraz ufak bir balık olma ihtimali yüksek. Evet. Avcı takımımız. Oltamız geldi. Şimdi arkaya doğru uzatıyoruz onu. Ee, orayı, evet, o şekilde uzatıyoruz. Ucunu alıyoruz. Teknenin önüne doğru koyabiliriz. Rahat olur. Evet. Olta bu şekilde gidiyor. Var var. Geliyor. Bakın balık parlıyor. Çok da güzel gözüküyor. Muhtemelen bu balığı bırakacağız.
İpekçim bak.
Bak ilk balığımız geldi. Evet, alalım.
Aa, palamut hakikaten.
Evet.
Ama bence bunu bırakmayalım.
Çingene palamut.
Bırakalım, bırakalım. Bu çok küçük.
Büyüsün İpek.
Evet.
Ama
Avcımız. Çekelim yukarı. Çekelim. Evet, ilk balığımız. Avcı takımımız var. Ortaya tutabilir miyiz? Tamam. Şimdi vakit geçirmeden onu bırakalım.